Karlık desen var. Üzerindekinin rengi, üzerimdekinin rengi. Şimdi bu çok karışıyor. Bence bu, bence bu yeşil. Bence yeşil işte. Bak herkes sarı diyor. Yeşil bence bu. Bence bu yeşil. Yeşil bu. Gerçek oğlum yeşil değil mi bu? <laughs> Mor mu? Oha Mehmet, abart istersen. <laughs> Daha da abart Mehmet'im. Nasıl fikir ablam? Az abarttın gibi çünkü. <laughs> Ya kardeşim bu yeşil. Yeşil. Evet, yeni renk körü. Ya renk körlüğü değil, yeşil bu. Bu yeşil. Ya bir şey söyleyeceğim. Gerçekten görseniz bu arada sarı demezsiniz buna. Çünkü bu yeşil. <laughs> Yeşil diyorum ya size. Size yeşil diyorum. Neresi sarı bunun? Neresi? Bence siz ışıktan öyle görüyorsunuz. Ciddiyim, bence siz kesinlikle ve kesinlikle ışıktan bunu yeşil olduğunu, şey sarı olduğunu zannediyorsunuz ama bu yeşil. Yeşil diyorum. <laughs> Ya Mehmet yeter be. Allah hayret bir şey ya. Efendim Kara D C.